Bizce bir evi değerli yapan, yaşadıkça içinde biriken mutlu hikayeler. Siz de birikimin gücüne inanıyorsanız birikim evime gelin, faizsiz, kredisiz, küçük birikimlerle ayda 400 TL'den başlayan taksitlerle ev ya da araba sahibi olun, mutlu hikayeler biriktirmeye başlayın. Bilgi almak için hemen 444 0 850'yi arayın. Birikim evim. Mutlu hikayeler birikimle başlar, evimle biter.
Birikim Evim'in sunmuş olduğu YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün sizler için anne pizzası yapacağız. Anne pizzası için klasik bir hamur hazırladık. Yaklaşık 45 dakika kadar dinlendirdik ve şu an sadece çok hafiften bir mayasını alacağım. Şöyle artık ekmek mayalama kısmı sizde biliyorsunuz. Bütün püf noktalarıyla uzuncana paylaşıyoruz efendim. Şöyle bakın, sadece o maya kokusunu alıyorum. Ben şöyle iki boy pizza tepsim var ama büyük boyu kullanmak istiyorum. Şöyle büyük anne pizzası olsun istiyorum. Şöyle tepsinin zeminine hafiften bir hamur yapışmaması adına unluyorum. Şöyle ve şuradaki hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Nasıl güzel, şöyle bir gelip bakalım mı nasıl yumuşak. İşte istediğimiz kıvam bu anne pizzasında. Tam pamuk gibi, birazcık da kabar kabar olsun istiyorum efendim. O yüzden şöyle hafiften açacağım ama biraz unlamak gerekecek şöyle yandan <clears throat> yapışmaması adına. Ne kadar yumuşak tutarsanız hamurunuzu o kadar daha rahat açılacaktır ve daha iyi mayalanacaktır. Daha ince bir hamur istiyorsanız tabii hamuru 2-3 parçaya bölüp minik minik pizzalarda yapmanız mümkün. Tamam şuradan. Evet, şimdi böyle katladım. Hemen pizza tepsimin içerisine alıyorum. Bu işlemi biraz hızlı yapacağım çünkü hamur mayalandığı için inanılmaz güzel olmuş. Kenarlarına böyle kaşar peynir doldurmak istiyorum. O yüzden dışarıya doğru tepsimden birazcık sarkıttım şöyle. Bakın efendim. Şunları içerisine kaşar koyup saracağız. Şöyle mozzarella peynirim var benim. Biliyorsunuz çok güzel uzayan bir peynirdir. Dip kısımlarını hep genelde pizzaların bu kısımları kuru kalır ve yenmez. Biz bu kısımları böyle içerisine bol malzeme koyarak yenebilir hale getireceğiz. Fırınımızı önceden 170 derecelik ayara getirdik. Şöyle göstereyim, orayı sonra yapayım sizi bekletmeden. Şu şekilde bakın, şurayı toparlıyorum. Çok güzel bir hamurumuz olmuş. Şöyle minik hareketlerle. Evet, bütün tepsi dönene kadar tekrarlıyoruz.
Evet, şu an ne yaptık? Kenar kısımları yensin diye mozzarella peynirimizi bolca kullandık ve içeriye doğru katladık. Bakın şöyle sıkı sıkı. Şimdi bir çatal yardımıyla pizzamızın zeminini havalandırılması için deliyoruz ki pişerken hamurun orta kısımları çiğ kalmasın. Bu gerçekten büyük bir püf noktasıdır. Bu şekilde yaparsanız önceden ön pişirme yapmanıza gerek kalmayacak. Domates sosum vardı. Şöyle onu sürüyorum zemine. Eğer evinizde domates sosunuz yoksa biber salçası, domates salçasını birlikte harmanlayıp içerisine biraz sarımsak, zeytinyağı, kekik ilave edip nane ile güzel bir sos yapabilirsiniz. Bu da bir pratik sos olsun, pizza sos tarifi. Ama ben yazdan hazırlamış olduğum domates sosumla yapıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde fırçamı alıyorum. Şuralarıma da sürmek istiyorum efendim. Şöyle. Hem rengiyle hem de dokusuyla efsane bir tarif. Bütün etrafı dönüyoruz. Domates sosumuzu güzelce sürdük efendim. Üzerine şöyle mozzarella peynirimizden ilk etapta gezdiriyoruz. Elinizde hangi malzemeler varsa, ben bol peynirle yapmak istedim. O yüzden sucuk ekstra bir şey eklemeyeceğim. Sebzeli olsun, çocuklar da yesin diye içerisine ekstradan mantarla lezzetlendirmek istiyorum efendim. Şöyle mantarımızı da bolca koyuyorum. Çünkü bunlar gerçekten pizzanın lezzetine lezzet katacak. Bol olması her zaman iyidir. Hem de rengarenk bir pizza olacak. Şöyle mantarımızı da çiğden koyuyoruz efendim. Pişirirseniz çok fazla sulandığı için önermiyorum. Bu şekilde çiğden zaten çok çabuk bir şekilde hamur pişene dek pişiyor efendim. Yine ara kısmı şöyle biraz peynirden serpiyorum. Biraz kekik, fesleğen kuru, biraz da nane şöyle. Yine üzerinde de kullanacağım için çok fazla bitirmiyorum. Kuru domateslerimiz varsa şöyle şekillendirip bir model yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim istiyorsanız yakından. Bakın şu şekilde bir tane daha göstereyim. Kıvırıyoruz ve bırakıyoruz. Bu da bir dekoratif şıklık katıyor bizim pizzalarımıza. Anne pizzası çocukların en sevdiği, gerçekten hiçbir şey yoksa evde hemen mutfağa girip birkaç dakika içerisinde gerçekten lezzetler çıkartabiliyor anneler. Biz de alternatif olarak bu hamuru detaylı tarif olarak veriyoruz. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Şöyle yeşil ve kapya biberle renklendiriyorum.
Bol malzemeli oldu efendim. Tam istediğim gibi. Rengarenk. Aman ya Rabbim. Maşallah, subhanallah. Gerçekten Rabbim arttırsın. Herkesin evinde bu lezzetler pişsin. Herkese yemek nasip olsun. Keşke yakın olsanız da hepinize ikram edebilsem. Biliyorsunuz misafir ağırlamayı çok severim. Bakın şöyle şöyle gezdiriyorum. Bu baharatlarla ekstradan pizzalarımız lezzetleniyor. Fesleğen, kuru fesleğen, kekik. Şöyle <clears throat> ve tekrardan birazcık şöyle mısır. En son aşamada şimdi zeytinyağı gezdireceğim ki biraz daha parlak olsun. Büyük bir anne pizzası olacak. Kalmasın, şöyle bunları da alayım. Ziyan etmeyeyim efendim. Şöyle. Ve biraz daha peynir. Yine kat kat bir lezzet oldu. Hemen yağımı getiriyorum efendim. Bu arada bulaşık makinesi de bitti. Dit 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 ediyor. Şöyle hemen. Bakın çok hafif. Şu şekilde birazcık parlaklık vermesi için üzerine zeytinyağından gezdiriyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gidiyoruz efendim. Evet efendim, 180 derecelik ayara fırınımızı getirmiştik. Tepsimizi tam orta rafa yerleştiriyoruz. Pizza tepsisi olduğu için çatalla da deldik. Alttan böyle derinlemesine havalanarak pişecek hamurumuz. Şu anki tablo beni gerçekten mutlu etmeye yetiyor. Az sonra bakalım piştikten sonra nasıl olacak? Bekleyin. Evet efendim, pizzamızı fırından çıkardık ve muhteşem bir görsel şovla sizlere sunuyoruz. İsterseniz şöyle yakından gelin. Şu an dilimlemek istemiyorum. Biraz dilimlendikten sonra daha güzel olacak ama yumuşacık pamuk gibi bir hamuru var. Kenarları bol mozzarella peyniriyle sarıldı. Yani çocuklar kenar kısımlarını yemiyor ya, artık oraları da yiyecekler. Bu da böyle güzel bir püf noktası olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Soğuduktan sonra servise hazır edeceğiz efendim. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.
Bir evi değerli yapan, yaşadıkça içinde biriken mutlu hikayeler. Siz de birikimin gücüne inanıyorsanız birikim evime gelin, faizsiz, kredisiz, küçük birikimlerle ayda 400 TL'den başlayan taksitlerle ev ya da araba sahibi olun, mutlu hikayeler biriktirmeye başlayın. Bilgi almak için hemen 444 0 850'yi arayın. Birikim evim. Mutlu hikayeler birikimle başlar, evimle biter.